Söyle lan söyle. Söyle lan. Söyle lan nerede? Konuş lan. Konuş.
Abi! Abi! Abi dur! Abi dur!
Konuş lan konuş.
Abi bayıldı. Konuşması lazım abi.
Bırak bırak.
Abi!
Bırak dedim sana.
Abi konuşması lazım. Bir dur abi. Abi dur.
Bırak dedim sana beni.
Abi kendine getirmemiz lazım Allah aşkına.
Uğraşma boş ver.
Abi nasıl boş ver. Girey'in yerini söyleyecek daha bu bize. İşimiz var bu herifle.
Konuşmaz bu köpek. Tanıyorum, inat edecek.
Hal mi kalmış abi adamda? Hem şimdi öldürsen ne geçecek eline?
Bilip bilmeden konuşma. Bunlar Selin'i öldürüp yaktı.
Abi. Selin benim de canım. Sen yanıyorsan biz de yanıyoruz biliyorsun. Bir uyansın bir konuşturalım. Söz sonra sen ne dersen onu yapalım. Ama bana iki dakika ver abi Allah aşkına.
Ee, tamam.
Hadi lan aç gözünü. Aç Halis. Uyan lan hadi. Hadi bana bak.
Öldüreceksen öldür lan. Ne süründürüyorsun hayvan herif? Biz seninle böyle mi yaptık?
Çekil şuradan çekil. Çekil.
Abi dur. Abi dur abi. Abi lütfen abi. Abi.
Sık lan!
Lan kendini mi öldürteceksin? Abi.
Yok lan Giray Miray. Ben varım, bana sıksana.
Abi damarına basıyor. Yapma.
Cemal çekil oradan.
Abi.
Çekil dedim.
Abi telefon. Abi telefon.
Çalsın bırak.
Ya belki bir haberdir.
Kes lan yeter. Öf.
Abi ne olursun bak. Bu herif bende. Sık dedim mi sıkacağım söz. Ne olur. Aç şu telefonu.
Abinin.
Sus lan yeter.
Ne var? Kesin mi? Emin misin? Bak yalan dolan varsa. Nerede? Ya nerede dedim usta?